Evet, Temu'dan geldiğim eşyaları değerlendirelim. Ben Temu'dan eşya aldıktan sonra yaklaşık iki hafta sonra eşyalarım geldi. Ve istediğim kadar oldu mu ben size şimdi anlatacağım. Hepsini açtım. Şimdi kendim için, kocam için, kızım için bir şeyler aldım. Ama bakın neler oldu sonucu. Şimdi ilk olarak şu şunu aldım. Bunun aldığımda en kötüsü e, beğenini doğru beğenide doğru seçim yapmadığım için kızıma büyük geldi ama kalite olarak inanılmaz güzeldi ve ucuzdu. E, fiyatını da lira olarak ne kadar çıktı onu da anlatacağım. Böyle iki takım güzel, çok güzel geldi böyle. Artık bir dahaki e, yine sipariş yapacağımı düşünüyorum. Ve bir sonraki de yeni kızım için yeni bir takım, takım elbise aldım bakın. Böyle etekli, böyle bunu büyükler giyiyor ya. Şimdi küçükler giyince de çok tatlı duracak tabii ki. Ama kalite olarak inanılmaz kötü. Gerçekten bu benim kızım için alerji yapar. Yani ben bu elbise için on üzeri üç veriyorum. Kocam için aldığım ve kız kendim için aldığım böyle bir elbise vardı. Moda tasarım olarak çok iyi ama kalite olarak çok berbattı ve ben bunu kesinlikle giyemem. Yani on üzeri iki puanı veriyorum. Yani gösteriyorum şöyle böyle. Yani kısa kısa göstereceğim. Neyse, göstermek istemiyorum çünkü e, eğer şunu söylemek istiyorum. Temu'dan elbise alacaksanız gerçekten dikkatli seçim yapın çünkü sizi pişman edebiliyormuş. Bir sonraki videom e, şey eşyam Centella. Hani TikTok'ta çok ünlüydü, bunu hep önümde çıkıyordu ve aldım. Artık kullandığımda puan, yani kullandığımda söyleyeceğim ne kadar e, puan vereceğimi. Çünkü Çin'den hiçbir zaman kozmetik ürün alacağımı düşünmemiştim. Bir de maskara da aldım. Tamam, burada yapıp kesip buraya yapıştırıp göstereceğim. Evet, bir de çok ucuz, inanılmaz aşırı ucuz fiyata ne aldım? Mikrofon. Türkçesi de mikrofondu herhalde, unuttum. Ne? Bir de en pişman eden yine bir şey var. Şunlar. Hani banyo için aldım, tamam mı? Mutfakta hani böyle banyo yaptıktan sonra her yer ıslak oluyor ya. Yani bu çok kötü ya, aşırı kötü, resimdeki gibi ama kalite olarak çok berbat. Yani evde kullanışlı olabilir.
Fiyatına göre yani olabilir ürün ama kalitesini beğenemedim. Yani bir iki kez kullanabileceğim öyle bir ürün diyelim. Neyse, bir de ben bakın elim çok kuruyor. Yani bulaşık yıkıyorum ya bazen elle. O zaman da işte gerekli olan en sevdiğim ürün. Bakın böyle bir eldiven aldım. Yani evin böyle küçük ufak tefek eşyaların çok iyi kullanılabilir. Çok beğendim. Hani bu da bulaşık yıkayıcı böyle bir dörtgen şey. Ve benim en çok beklediğim şey buydu. Bu ne diyorsanız hani saçınızı yıkarken masaj yapıp hani saçınızı köpürtebiliyorsunuz. Öyle bir masaj, başın saç hani başınız için masaj yaptığınız böyle bir ürün yıkarken ve resim kadar iyiydi, böyle dokunduğunu çok güzel his veriyor. Yani ben bunu sevdim. Bunu kesinlikle kullanacağım. Bir de <clears throat> ev için hani bunu aldım. Bu hani yumurta dizmek için aldım. Hani e, çok az yer kaplayacak bir yumurta koyucu kablo diyelim. Çok iyi olabilir. Böyle ufak tefek hani evin eşyalarını alırsanız alabilirsiniz. İyidir. Elbise olarak çok dikkat etmelisiniz. Bunu söyleyeyim. Bir de ben e, kendim için telefon kaflarını aldım ve çok beğendim. Hepsi aşırı güzeldi. Yani istediğim kadardı. Ve bakın şöyle bir telefon kabı aldım. Modeller olarak çok iyiler bakın. Bir de şöyle aldım. Hani düğünde düğüne gidiyoruz. Biz de hani halay gibi dans yapıyoruz ya. O zaman da kesinlikle kullanmam gereken en iyi ürün buymuş. Bu ne diyorsanız hani tele, e, şey dans falan yaptığımda telefonumu nereye koyacağımı bilemiyorum. Elime tutuyorum ve çok o böyle rahat olamıyordum. Artık buna takıp böyle çanta gibi takıp hani dans yapacağım. Hallelem nasıl yapıyorsak. Bir de e, böyle takım olarak da geldi. Hani şarjör kablosunun dış kabı, telefon kabı gibi böyle takım olarak geldi. Çok iyiydi. Ben, benim hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, Temu uygulamasından bir de biz maaş alabiliyoruz. Nasıl alabiliriz? Temu uygulamasını kullanıyorsunuz. Şimdi onun içinde Affiliate diye bir program vardır. O program içinde herhangi bir ürün hakkında yorum yaptığınızda siz ya da ücretsiz ya da yirmi otuz faiz indirim yaptırarak kendiniz daha uygun fiyatta alabilirsiniz. Ya da herhangi biri Hmm, diyelim ki bin T L'ye ürün alacak. Siz yorum yaptınız ve e, o zaman diyelim ki o zaman siz onun e, o ürünü aldı. Siz yorum yaptınız. O adam ürünü aldı. Ondan bin T L'ye aldığı ürünün yüz T L'si, iki yüz T L'si ya da üç yüz T L'si kadar mesela bu e, maaşı kendiniz kazanabilirsiniz. Bir de şöyle yani ilk e, bir üründe yüz dolara kadar hani herhangi bir indirim yaptırabilirsiniz. Öyle fırsatlar oluyor. Hmm.
Evet <clears throat> arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı da unutmayın ve beni abone olarak destekleyin. Hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. İnşallah daha da size böyle faydalı videolar çekebilirim umarım. Görüşürüz.